Sevgili gençler, sizlerle birlikte bu videoda eritrositlerin yani al yuvarların genel özelliklerini değerlendireceğiz. Arkasından bir soruyu cevaplandırmaya çalışacağız. Bakalım al yuvarların genel özellikleri nelerdir? Al yuvarlar sayıca en fazla olan kan hücreleridir. Yani ak yuvarlara ve kan pulcuklarına nispeten sayıca daha fazla bulunurlar. Ve bunların sayısı ortalama sevgili arkadaşlar bir milimetre küp kan için dört buçuk ila beş buçuk milyon arasındadır ve cinsiyete bağlı olarak bu sayı değişir. Erkeklerdeki al yuvar sayısı dişilere nispeten daha fazladır. Yapıları görevlerini en iyi yapabilecek şekilde dizayn edilmiş olup ortaları kenarlarına göre daha ince iç bükey disklerdir. Bu sayede sevgili arkadaşlar yüzey hacim oranı artırılmış ve dış ortamla yapılacak gaz alışverişlerinin daha hızlı gerçekleşmesi amaçlanmıştır. Al yuvarlar aktif hareket etme yeteneğine sahip değildirler. Kanın akışıyla birlikte pasif olarak sürüklenme şeklinde yer değiştirirler. Al yuvarlar eğer kılcal damar ya da diğer damarların yüzeyinde bir yırtılma meydana gelmemişse sevgili arkadaşlar damar duvarından geçemezler. Bu da önemli. Kılcal kan damarlarının duvarından geçip doku sıvısına çıkamazlar. Olgun dönemde daha çok oksijen taşımak için çekirdek, mitokondri ve ribozom dahil diğer organellerini kaybetmişlerdir. Bu sebeple de ilgili hücrelerin protein sentezleme yetenekleri yoktur. Mitokondri içermedikleri için sevgili arkadaşlar enerji gereksinimlerini fermentasyonla sağlarlar ve bu sayede oksijen taşıma verimlilikleri de artırılmış olur. Yine al yuvarlar kan gruplarının belirlenmesini de sağlarlar. İnsanda kan grupları al yuvar zarındaki glikoprotein çeşidine, diğer bir adıyla antijen çeşidine bağlı olarak belirlenir. Sorumuzu değerlendirelim. İnsanda kırmızı kan hücrelerinde yani al yuvarlarda verilen olaylardan hangileri gerçekleşmez denmiş. Hemen birlikte bakalım. Birinci öncülde replikasyon denmiş sevgili arkadaşlar. Replikasyon D N A'nın kendini eşlemesidir. Olgun al yuvarlarda çekirdek bulunmayacağı için ya da herhangi D N A içeren bir organel bulunmayacağı için replikasyon gözlenmeyecektir. Oksijenli solunumla A T P üretimi sevgili arkadaşlar burada mitokondride olmadığı için oksijenli solunumda gözlenmeyecektir. Difüzyonla madde alışverişi denmiş. Al yuvarların temel görevi solunum gazlarını taşımaktır. Yani oksijen ve karbondioksiti taşımaktır. Bu gazların hücre içerisine girişi ve hücreden çıkışı difüzyonla gerçekleşir. Dolayısıyla burada bir ve ikinci öncüllerde verilen olaylar olgun al yuvarlarda gerçekleşmez. Sorumuzun doğru cevabı bir ve iki şeklinde verilen D seçeneği olmalıdır.